Niloya düştü Ayza. Aa, Niloya nasıl düştün sen? Düştüm ben. Ayza nereye gelmiş? Parka geldi Ayza. Güzel mi? Çok güzel sallanıyor. Terliğin mi düştü? Tamam, bir şey olmaz. Bak Niloya sana veriyor. Al bakalım Ayza. Giy terliğini. Tamam, böyle kenarda kalsın, tamam mı? Heh, sallan bakalım. Nasıl sallanıyorsun? Sallan bakalım. Sallan. Terliğini giymek istiyor Ayza. Aa, çok güzelmiş. Heh, sallan Ayza.
Baba bak.
Ay, çok güzel.
Aferin Ayza'ma.
Hadi Niloya gel, sen de kay. Sen de kay bakalım. Ayza da sallanıyor. Aa, Niloya da bindi. Ayza Niloya arkanda. Hadi salla onu bakalım. Salla Nilo, Nilo'yu da salla.
Tut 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 tut.
İstemiyormuş. Tamam, Niloya kaydırakta kaysın.
Ön tarafa koyalım. Al. Al.
Anne baba dur.
Hayır, istemiyormuş. Tamam, gel kaydırakta kaysın Niloya. Hadi gönderelim seni. Hop, düşme ama, tamam mı Niloya? Tamam, düşmeyeceğim. Dikkat edeceğim. Hop. Ay, yine düştü Niloya. Yine düştüm ben ya. Hadi gel yeşil olandan da kayalım biraz. Gel bakalım. Dikkat et ama, tamam mı Niloya, düşme. Hadi bekliyorum seni, kay bakalım. Hop. <laughs> Takıldı burada. Hadi gel sen de kay. Hadi gel sen de kaydıraktan kay. Kayacak mısın? Neden?
Anne
Hadi gel sen de. Gel anneciğim. Dur dikkatliyim. Gel. İnecek misin? Neden? Niye? Ayza hadi sen de gel. Bak Niloya seni de çağırıyor. Hadi gel. Hadi gel kaydırakta kayalım biraz. Bak Ayza Niloya nasıl kayıyor. İzle. İzle Ayza, Nilo'yu izle bakalım. Hop. Tuttum bu defa. Düşmedin Niloya. Nilo'yu tuttuk. Düşmedi.
bu şey
Aa evet, bak ne kadar güzel bir park. Hadi Ayza gel beraber kayalım.
Anne beş.
Hadi gel beraber kayalım hadi.
Anne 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 beş.
No, niye no? Hı, ah.
Anne anne beş.
Kaydırayım mı Nilo'yu? Tamam. Hadi bakalım Niloya. Ayza senin kaymanı istiyor. Bir, iki, üç. Hop. Çok güzel kaydı. Hadi gel salıncakta da sallanalım biraz. Ayza gel sen de sallan biraz. Gel bak Niloya da sallanacak, gel.
Niloya. Çok sevdim ben salıncağı. Değil mi? Sallan bakalım. Gel Ayza gel. Gel. Nilo'yu salla bakalım. Sallayacak mısın? Hadi salla Nilo'yu. Aa, çok güzel sallıyorsun. Aferin kızıma.